Gelen var mı? Bir dörtlü var ama o buraya gelmiyor herhalde. Evet. Şöyle yukarıki evleri aldık mı? Evet, işimiz kolaylaşır. M dördümüzü de aldık. Güzel. Sen nereden geldin lan? D P'yi de alalım.
Gel sası. Alo, duyuyor mu beni?
Söyle başkan, makine çalışıyor da pek anlaşılmıyor.
Tuğba, Tuğba makine mi çalışıyor? Bizim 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 arkadaşlar Rush'a gittiler herhalde.
He?
Ben daha silah bulamadım. Ben daha silah bulamadım doğru dürüst ya. P, P doksan
Silah ben düştüğümde buldum ya. D P ile kar buldum.
Ben daha P doksan var elimde. Bir de M K on iki var. Arkadaşların yanına doğru gidiyorum ben. Sen geliyor musun?
Marked a location.
Geliyorum abi, şu harabeye de bakayım.
Hangi arabaya? Ha, orada güzel loot.
Şurada yıkık.
Orada güzel loot çıkıyor aslında.
Ha burada A K M var.
Mermisi var mı?
Mermi bende var üç yüz elli üç tane ya.
Geleyim alayım bari A K M'yi ya. Silah bulamadım.
I got supplies.
Geldim geldim. Lan mer- niye mermi bırakmadın lan?
Yanımda otuz tane var, bir de makinede var, bir de ben vereceğim da işte.
Bende otuz tane yok ki. Yanında otuz tane var.
I got supplies.
Makinedekini almışsın.
Buradan ses geldi.
Makinedekini almadım ya.
Hemen şunları almamız lazım.
Makinedekini almışsın. Bende de yok.
Adam var burada. İki kişi.
Geldim. Burada silah mermim yok ki. Mermi at bana bari o zaman. Ha oradalar gördüm. Oğlum niye gittin ya?
Aa. Peşimden geldiler, ben gitmedim hacı.
Mermi de yok bende. Mermi de yok bende şimdi ne yapacak?
Bak balkonda kapının arkasında göremiyorum.
dört numarayı kurtarabileceğiz mi bakalım.
Beni lootluyorlar da. Yat orada. Ha. Yerine çalış. Gösterme can bas.
Hem... Oho oho bunlar takım bir oğlum. Vur bari vur. Vur.
Esselam. Bilmiyorum, ben iki kişiyi sonradan gördüm oraya girdikten sonra.
Yok da dört kişiymiş ya. Bizim arkadaşlar geldi ama. Yani onlar dört kişiymiş ya.
Görüşürüz başkan.
Var mı isteyen? Nereye gidiyorsun?
Aşkım yeğenlerim çağırıyor. Oraya gidiyorum. Sen de maça gireceksin zaten herhalde.
Ha, yeğenlerin kim lan?
İstanbul'dan.
Bir tanesi sağdan geliyor.
Ha sen kalabalıksın o zaman.
Yok ya. Oyunda çağırıyor oyunda.
Ha P U B G oynayacaksın.
He. Sen niye maça gireceğim diye.
Tamam. Tamam tamam.
Görüşürüz akşam.
Hadi göster kendini bak.
Maç sarmazsa şey yaparız. Ee, gelirim ben de.
Tamam. Tamam.
Tamam hadi Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Bak birisi orada. Ben buradan kaçayım.
Beyler kolay gelsin size.
Sisimiz de yok.
Enemies ahead!
Görüşürüz.
Help! Enemies ahead! Enemies ahead!
yedi altmış iki var mı? Onlar mecbur bu tarafa gelecek. Alacağız onları şimdi buradan. <clears throat> Ha karşıdalar, karşıda.
Enemies ahead! Marked a location.
Evet bir düştü. Şu kulübe arkasında baygın var.
Marked a location.
Bak bak diğerleri de buradan geliyor. Evet öbürü de düştü. Lan sen nereden geldin ya?
Enemies ahead.
Şurada da var bir tane ya. Burada düşürdüklerim nerede ya? Tamam bunları aldım. Bunlardan mermi almam lazım. Orada kimse var mı? Buradalar. Önümde birisi. Köprünün karşısındalar. Sen de solda var ha.
Burada.
Enemies ahead.
Tamam bitti. Karşıdaki kaldı.
Enemies ahead.
Köprünün altından direkt onları rushlayalım. Enerjimi fullleyeyim. Bak oradalar ikisi. Geldim ben yanlarına, sen sık. Neredesiniz oğlum? Tamam o da bitti. Diğerleri nerede? Üç kişi kalmış. Bu tarafta solda. Keskini var. Bak sıkıyor. Sağdan onu arkalamaya çalışacağım ben. Oo bir tanesi burada. Burada şeyde mantarda.
Tamam, baygın. Mantar bayıldı. Önümdeki kayada. O da yedi bayağı. Güzel. Kaya mı o mantar mı? Mantarda bir kişi var.
Enemies ahead.
Kayada değil mi? Tamam. Bir molotof atıyorum ona. Ben rushlıyorum kayayı. Ya da bir alan verecek mi ya acaba bize? Bir kişi daha gitti. Mantardaki gitti. Tek kaldı. Gel sağlı sollu rushlayalım bunu. Hadi sen sağdan ben soldan. Tamam. Bitti.